Selamlar, ben Mehmet Furkan Bakır, Kırıkkale Hukuk 2. sınıf öğrencisi. Bu videoda da öncelikle kendimi tanıtacağım. Sonrasında da neden temsilci genç adayı olarak seçilmek istediğimi, eğer seçilirsem neler yapmak istediğimi ve kendime neler katmak istediğime değineceğim. Hadi gelin biraz detaylandıralım. Öncelikle kendimle ilgili olarak üniversite sınavında yaptığım Türkiye derecelerimden bahsetmek istiyorum. 2020 sayısal Türkiye 12.000, 2021 sözel Türkiye 418. 2022 eşit ağırlık Türkiye 2177. olmak üzere üniversite sınavında birçok defa derece yaptım. Toplamda 5 defa derece yapmış oldum. Haliyle burada edindiğim tecrübelerimi de üniversite sınavına hazırlanan yahut lisede ders konusunda kendini geliştirmeye çalışan arkadaşlarımıza aktarmaya çalışıyorum. Ve bu bağlamda YouTube'da Mehmet Furkan Bakır YKS ve Instagram'da da Mentors YKS olmak üzere farklı platformlarda içerikler üretiyorum. Ve bu şekilde tecrübelerimi onlara aktararaktan kariyerleri yolunda adım adım ilerlemelerine yardımcı olmak. Ayrıca 4 yıldır da aktif olarak koçluk yapıyorum. Dile kolay yaklaşık 250'den fazla öğrenciye koçluk yaptım ve bu şekilde birçok farklı başarılar elde ettik. Hem kendi tecrübelerimi onlara aktardım, hem ufuklarını açmaya çalıştım, hem hocalar olarak hem de abiler olaraktan onlara birer yol göstermeye çalıştım. Ayrıca şu anda eğitim alanında resmi bir firma kurma yolunda ilerliyorum. Kendimle ilgili değinmek istediğim ikinci madde ise sosyal medyada ürettiğim içerikler. Instagram'da Okuyanlar Kulübü adında bir hesabım var ve burada tarihten felsefeye, sosyolojiden dile, dil bilimden hukuka birçok farklı alanda kitapları tanıtıyoruz ve diğer entelektüel alanlarda birleştirerekten insanlara katma değer üretmeye, bilgilerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Ve bu hesapta aynı zamanda çeşitli etkinlikler düzenledik şu zamana kadar. Sanat tarihi üzerine bir atölye düzenledik. Halihazırda şu an gündemde olan, devam ettiğimiz, aktif olan bir yazı yazarlık atölyemiz var. Öncesinde Süryaniler üzerine dinler tarihi açısından çeşitli etkinlikler düzenlemiştik. Ve bu şekilde dediğim gibi yeni yeni insanlarla çalışmaya, yeni insanları tanımaya ve network oluşturmaya, bu şekilde de bilgilerimizi katlamaya çalışıyoruz. Hem kendimiz bilgileniyoruz hem de farklı insanlara tecrübelerimizi aktarıyoruz. Kendimle ilgili bilmenizi istediğim bir diğer özelliğim ise bildiğim ve uğraştığım diller. Dillere gerçekten meraklıyım. To be honest, I know three languages. The first one is English. Because as you know, English is really important, especially for our centuries. From universities to diplomacy and other academic areas, English is really necessary. دومی زبون، زبون فارسی. ولی چرا مخصوصا زبون فارسی رو انتخاب کردم؟ چون به نظر من فارسی مخصوصا از نظر تاریخ، فلسفه و زمینه های دیگر، مخصوصا علوم اجتماعی خیلی مهم و در نهایت فکر کردم که این زبون رو می‌دونم. Et si je veux, je peux continuer en français. Parce que la français très très important, en particulier la. Gördüğünüz gibi farklı dillerde çeşitli seviyelerde bilgi birikimim var. Bazı dillerde ileri seviyedeyim, bazılarını hala öğreniyorum. Tüm bunlara ek olarak eski Uygurca, Çağatayca, Harizm Kıpçak Türkçesi gibi farklı dilleri yahut Türk lehçelerini biliyor ya da buna yönelik çalışmalar yapıyorum. Buna yönelik de küçük bir gazete haberini buraya bırakacağım. Son olaraksa ülkemizin farklı farklı yerlerini geziyor ve buralarda tanıtılması gereken, bilinmesi gereken isimleri yahut yerleri tanıtmaya çalışıyorum. Söz gelimi Kütahya'da UNESCO'nun yaşayan miraslarından, yaşayan hazinelerinden birisi olan ülkemizin Çini ustalarından çok önemli bir isim olaraktan Mehmet Gürsoy hocamızla kısa bir röportaj yapmıştım. Onu da kısaca buraya koyacağım ve onu da arkadaşlarımıza, takipçilerimize tanıtmaya çalıştım. Hakeza Kırşehir'de Cacabey Medresesi'ni, özellikle de Anadolu Türk düşüncesinin, Türk dilinin oluşumunda çok önemli olan Aşık Paşa'yı ve onun mezarını ve bulunduğu yeri tanıtmaya çalıştım. Bir diğer örnek olaraktansa yine Anadolu bilim tarihi açısından çok önemli olan Tokat Yağıbasan Medresesi'nde yine takipçilerimizle ve diğer arkadaşlarımızla buluşturmaya çalıştım. Tüm bunların sonucunda neden özellikle böylesi bir etkinliğe katılmak istediğimi, neden temsilci genç olarak seçilmek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Çünkü dünyaya bütüncül olarak bakmaya çalışan, dilden felsefeye, sanata ve mimariye, gönüllülükten tutalım da girişimciliğe, birçok farklı alanı kendinde birleştirmeye ve bu edindiği tecrübeleri insanlara katmaya çalışan biri olaraktan böylesi bir etkinliğe katıldığım takdirde çok farklı kafa yapılarının insanları göreceğimi, yepyeni perspektifler edineceğimi ve tanışacağım insanlarla birlikte kurduğum network ağlarıyla yepyeni yollar açacağımı ve yeni yollara adım atacağımı düşünüyorum ve bu yüzden bunu ayrıca önemsiyorum. Teşekkür ederim.